Gabriel Sara böyle bir 4-5 hafta kaybolursa ortadan biz çok ciddi sıkıntı yaşarız. Bu nedenle Mario Lemina transferini ben artık olması gereken bir transfer gibi görüyorum. Ve bu konuda bir tweet attım. 300-400 tane de mesaj geldi farklı farklı platformlarda. Mario Lemina dönsün ister misiniz? Takımda Lemina tarzı bir orta sahaya ihtiyaç var mı? Musa, atılan tweetlerin %80'i Mario Lemina dönsün. Zaten Wolverhampton'da çok büyük bir para istemiyor. 3-4 milyon euro bitirebileceğim bir transfer. Zaten Alper Şahin bu konuda teknik ekibi de bilgilendirmişti. Yani onlara söylenmişti. Bakın burada Wolverhampton'la Lemina arasında ipler koptu. Lemina kendisine takım alıyor ve Wolverhampton'da çok büyük bir para istemiyor. Bilgisi aktarılmıştı. Ben artık Lemina'yı istiyorum Musa. Net istiyorum.